Olmuyor. Yani aylardır hafızası bir gram yerine gelmediği gibi gitgide IQ'su da düşmeye başladı. Mala bağladı resmen.
Ama Ceyda Hanım sabırlı olmanız gerek. Yani emin olun hafızası geri gelecektir.
Bilmiyorum. Çok zor artık dayanamıyorum.
Ne?
Artık dayanamıyorum. Yani bir gün önce öğrettiğimi bir gün sonra hop unutuyor. Her şeyi hop baştan başlamak zorunda kalıyoruz. Bağırıyor, çağırıyor.
Hay Allah, üzülmeyin lütfen. Bilse ne kadar şanslı olduğunu. Sizin gibi genç, güzel bir kadın aylardır kendini parçalıyor. Bir denyo için olacak iş değil vallahi.
Oh doktor.
Ha, bu arada çok affedersiniz, haddim olmayan laflar söyledim ama.
<laughs> Yok ya, gerçekten deniyor biraz kendisi. Selam.
Selam.
Selam aşkım. Ha. Ahmet Bey'in hafızasını geri kazanması için terapi yapıyorduk.
Ha.
Şimdi bitti.
Bir dakika, bir dakika. Sen benim sevgilim değil miydin ya?
<laughs> Ben sevgili değilim ben. Eşim ben. Bora'nın eşiyim. Bora'nın eşiyim ben.
Bora kim?
Ben.
Ha, pardon ya. Hep doktor doktor deyince isminizi şey yapamadım ben. Sen dün benim sevgilim değil miydin ya?
Hiç öyle bir şey değil olmadı.
Benim sevgilim kim ya?
Şimdi Ahmet Bey, hafızanız size küçük oyunlar oynuyor olabilir. Normal.
Ha.
Normal. Ceyda'yı, eşimi sürekli benim yanımda gördüğünüz için beyninizde kendinizi benimle özdeşleştirmiş. Yani biraz bana özenmiş <laughs> olabilirsiniz.
<laughs> Demek ki.
Ha, pardon ya. Kusura bakmayın.
Hiç be. Aa, hayatım istiyorsan sen dışarıda bekle, ben de hemen geleyim.
Tamam, ben istiyorum. O zaman dışarıda bekleyeyim. Sen de beni dışarıda çok fazla bekletme. Çocuğu da kreşten alacağız çünkü.
Çocuğu alacak.
Teşekkürler. Acil şifalar dilerim.
Ben de hemen geliyorum o zaman. Ahmet Bey, görüşmek üzere. Çocuğu alıp annemlere gitmemiz lazım. Yemeğe bizi bekliyorlar.
Ama yani annelerde çok fazla kalmayız değil mi? Çünkü benim içime fenalıklar basıyor gerçekten.
Yok yok yok, beni de. Bir torunlarını görsünler. Sonra bir bahane bulup kaçarız.
Ceyda!
Ceyda Hanım. Her şeyi hatırlıyorum, her şeyi. O gün seninle buluşacaktık. Ben seni bekliyordum. Elimde çiçekler vardı be, çiçekler tabii ya, doğru. Sen geç kaldın, ben sana telefon açtım, tamam geliyorum dedin. Ben seni beklemeye başladım. Ondan sonra arkamdan yaklaşıp köpek taklidi yapıp beni korkuttun. Ben de hafızamı kaybettim. Bu yanındaki şerefsiz doktor da benim doktorum. Ben hafızamı kaybettikten sonra ikiniz beraber oldunuz değil mi? Arkamdan iş çevirdiniz. Ulan var ya, ikinizi de mahkemeye vereceğim lan. Bu hastaneyi de kapattıracağım doktor, duy bunları doy. Sizin var ya ananızı, avradınızı, ecdadınızı, soyunuzu, sopunuzu. Ne oluyor ya? Neredeyim ben?
Hafızanı kaybettin, hastanedesin Ahmet Bey.
Ne zamandan beri?
5 yıldan beri. Buyurun sizi odanıza götüreyim.
Aa, kapı.
Bravo Ahmet Bey. Bakın yavaş yavaş hatırlamaya başladınız. Hafızanız yerine geldi.
Bu aralar çok oluyor bu ya.
Bu ay üçüncü oldu. İyice karıştıramadı şu adamın kafasını.
Hayatım elimden geleni yapıyorum, sen de görüyorsun.
Ay annelere gideceğiz şimdi. Abinin yeni karısı da orada mı?
Orada.
Ay ama ya çok görgüsüz bir karı o.
Vay be! Ulan olaya bak be! E ne yaptınız?
Sevmiyorum ben onu.
Dayı oğlunu orada öyle bıraktınız mı?
Tamam.
Zaten çok da sevmiyorduk, bıraktık.
<laughs> Hayret ya!